Evrene baktığımızda aslında yani gerçekte alçak veya yüksek diye bir şey yoktur. Yani gerçekte kendi anlayışınıza bakarsanız aslında bu evrenin en yüksek seviyesinde her şey bütündür. Her şey birdir. Ama alt seviyede evrenin farklı boyutları ve farklı yönleri vardır. Yani evren aslında bütünleşmemiştir. Ve sen de evren gibisin. Yani evrenden farklı değilsin. Sen sürekli evreni yansıtıyorsun. Aynalatıyorsun. Aynı zamanda sizin en yüksek seviyenizde bütünleşmişsinizdir. Birsinizdir. Sizin bu fiziksel eterik hisleriniz, düşünceleriniz, ruhsal bedeniniz, bunların hepsi aslında birdir. Hepsi sadece kendini ifade eden bir enerji çeşididir. Daha düşük boyutlarda, daha düşük seviyelerde bu yönleriniz sizin farklı boyutlarınız gibidir. Yani aynı bilincin farklı ifadeleri gibi düşünebiliriz. Bugün sizlere duygu bedeninizden bahsedeceğim ve duygusal bedeninizi nasıl iyileştirebilirsiniz onu açıklayacağım. O hisseden bedeniniz, yani asıl duygusal bedeniniz aslında o duygu seviyesinde sizin kim olduğunuza dair gerçektir. Sizin o katmanlarınız sizin anılarınızın duygusal yönlerinin izlerini taşır. Yani sizin mevcut duygusal durumunuzun izlerini taşır. O fiziksel benliğiyle o ben algısıyla düşünen benlik arasındaki o köprüdür aslında. O hisseden duygular olan beden hem bilincimiz hem de insan zihni tarafından yansıtılan o düşünceleri duygu hallerine çevirir ve yorumlar. İşte bir varlığın ilk defa bir o düşünceyi deneyimlemesi için gerçekleşen ilk adım budur. Yani o düşüncenin soyut kalmak yerine gerçekten gerçekleşmesine yarar sağlar. Yani bu bizim daha iyi öğrenmemize sebep olur. Farkındalık kazanmamıza yarar sağlar. Hem evrensel hem de kişisel genişlememize yol açar. İşte bu duygusal beden sayesinde insanlar kendi düşüncelerini deneyimleyebilirler. Düşünceler duygu izlenimlerine dönüşür ve daha sonra o fiziksel beden o duygu izlenimlerini tecrübe etmeye başlar. Sanki tecrübe ediyormuş gibi yorumlar. Ve bu duygu mesajları o vücudumuzda duygu dediğimiz o fiziksel reaksiyonlara sebep olur. Yani hormonlara dönüşür. Öfkeden kızgınlığa, şefkate, merhamete, sevgiye, mutluluk, yani adına birçok şey diyebileceğimiz bütün duygular, yani senin duygusal bedenin o duyguları hissetmede uzmanlaşmıştır. Yani o duygular aslında sadece duyguyla alakalı değildir. Senin algılarınla da alakalıdır. Yani ne kadar duygu o fiziksel bedenin ötesinde olmasa da fiziksel beden ötesinde de vardır. Yani o duygu his ne kadar fizyolojik bir deneyim gibi gözükse de o duyguya duyuma dayalıdır. Bir farkındalık biçimidir. Yani senin aslında duygusal bedenin o fiziksel bedenin gibi bir somut değildir ama çoğunlukla sizin duygusal bedeniniz şöyle sembolik olarak ifade edilebilir. Özellikle çoğu zaman rüyada veya astral seyahatte görülebilir. Özellikle bilincinizin belli seviyesinde belirli yaralar aldığımızda bilincimiz her zaman diğer seviyelerde onu telafi eder. Örneğin duygusal düzeyde yaralanan biri onu bedeniyle telafi eder. Özellikle çok zayıf, sağlıksız bir bedene sahip olan bir kişinin, özellikle çok zayıf, sağlıksız bir duygusal bedene sahip olan bir kişinin, özellikle o kişilere bakarsanız genellikle cüssesi büyük, kas yapmış, böyle bedeniyle çok güçlü kişiler olduğunu görebilirsiniz. Kendine çok güvenen, fiziksel olarak çok güçlü kişilerdir. Aynı senaryoda duygusal bedeni zayıf olan kişiler de o ruhsal bedenleri Çok güçlü bir şey sergileyebilir. Belki iradesiyle beden dışı seyahatleri başarabilir. Aydınlaşmış bir perspektife geçiş yapabilir. Yani aslında olan birçok parçalanmış bir benlik algısı yaratmaktır. Yani bu telafiden dolayı birçok benlik yaratılır, parçalanmış. Yani daha bütünleşmemiş bir bilinç diyebiliriz. Peki neden bu duygusal beden çok önemlidir? Çünkü düşüncelerini gerçek kılan odur. Eğer duyguların olmasaydı bu fiziksel dünya ile ilgili inandığın tüm inançlar, gerçekler gerçek gibi hissettirmeyecekti. Yaşam anlayışınız, yaşam hakkındaki o duyguya duyarlı çıkarımlarınız o sizin duygu bedeninizin içinde yer alır. Sizin yorumlamanız onun içinde olur. Duygusal travmalarınız, hayata ilişkin yorumlarınız, acı verici deneyimleriniz, her şey. Yani aslında duygular bir pusuladır, pusula gibidir. Neyin gerçek, neyin gerçek olmadığını söyler sana. Yani sürekli bir mesaj gibi bedene mesaj verir. Özellikle kendi hayatınıza baktığınızda ve o hayatınıza baktığınızda o acı verici deneyimleri, duyguları görebiliyorsunuz değil mi? Yani hayat hakkında çıkardığınız o duygular acı verici ise öyle olduğunu düşünüyorsan o acı verici mesajların, duyguların bedene verilmesi devam edecektir. Genellikle bunlar bedende çok hoş olmayan duygular olarak lanse edilecektir, yorumlanacaktır ve genellikle sizi mutsuz bir yaşama sürükleyecektir. Bazen bu sürekli acı verici duygularla bir arada kalmak seni mutsuzluğa yola getirebilir. Bağımlılıklara sürükleyebilir, başarısız ilişkilere yol açabilir ve temel olarak o duygularda fiziksel olarak duyguların da fiziksel olarak yansıması başlayacaktır. Yani yaşadığın travmayı hala yaşıyorsan onu yaşamayı bırakamayacaksındır. Hiçbir zaman anda kalamayacağın işaretidir. Yani şu anda var olmak yerine, kendine bir bütün olmak yerine anda kalamayacaksın, bütün olamayacaksın. Geçmiş travmaların gene seninle bir bütünleşmek için yüz üstüne gelecektir sürekli. Çünkü onların gelmesinin sebebi seninle yeniden bir bütün olma isteğidir. Yani bu ne demek biliyor musun? Örneğin ben gençken benim babam beni terk ettiğine dair bir etkileşim içindeysem büyüdüğümde bile kendimi sanki terk edilmiş gibi sürekli aynı senaryoda bulabilir, sürekli karşılaşabilir. Yani sürekli terk edilebileceğim bir korku vardır şimdi. O travma sürekli tezahür edecektir. Önüne çıkacaktır. Eğer iyileşmen senin duygusal düzeyde gerçekleşecek, o zaman o sorunlara başka düzeyde bakmaya gerek yoktur. Onları duygusal düzeyde ele almanız lazımdır. Yani asıl püf nokta budur. Yani duygularınızla ilgili herhangi bir şey iyileştirmeye karar verdiğinizde ne olur biliyor musun? Anında o duygularınız sizin düşmanınız haline gelir. Sanki onların iyi olmadığını düşünürsün. Çünkü neden? Çünkü onları iyileştirmeye karar veriyorsun. Demek ki kötü bir şey olarak görüyorsun. Yani bir nevi içindeki hislere karşı direniş haline geçiyorsun. Yani bir anda iyileşmeye ihtiyacım var derken kendine ilgili bir şeyleri değiştirme veya düzeltme anlamına gelir bu. Yani kendinizi onaylamadığınız anlamına gelir. Kendinize duygusal olarak zarar vermenin en iyi yolu ne biliyor musun? Sanki bir şeylerin değişmesi gerekiyormuş gibi kendinize bakmanız. Bazen bunu görürsün. Sanki şu an bulunduğun halin iyi olmadığını düşünürsün. Ve bunu söylediğinde sanki farklı bir şey olması gerekiyormuş gibi algılanır. Ve bunun ne kadar acı olduğunu bilirsin. Ve çünkü sen bunu kendine yaptığında duygusal bedeninde böyle hisseder. Yani ki duygusal bedenine yaklaştığında onu iyileştirmem taktiği sanki bir yaraya bıçak saklamış gibi oluyor. Yani aslında hiçbir şey iyileştirmemiş oluyorsun. Peki bunun alternatifi nedir? Ne yapılabilir? Ne olursa olsun, ne kadar rahat, ne kadar acı verse, ne kadar rahatsız olsan da duygularını tamamen kucaklaman lazım. İstemediğin, rahatsız olduğunu düşünen tüm duyguları kucak açacaksın. Yüz çevirmeyeceksin. O istemediğin, yüz çevirdiğin duygularla baş başa kalman lazım. Yani bir nevi o duygularına bir arada oturman. Duygularından bir şeyler öğrenmen.
Çünkü duyguların sürekli geliyor ki onu gör, onu gör, beni gör diyor. Onu da benden bir şeyler öğren diyor. Bana yüz çevirme diyor. Sadece onları görmen, bir şey istemeden, bir şey değiştirmeye çalışmadan onları sadece görmen. İşte buna iyileşme süreci yerine bütünleşme süreci diyoruz. Özellikle her gün 20 dakika boyunca belirli bir şeye duygusal reaksiyon gösterdiğinde sessiz bir ortam bul ilk başta ve 20 dakika boyunca sessiz bir ortamda nasıl hissettiğine, duygularına odaklan. O hislerin, duygularını gözlemle ve emin onlar yoğunlaşmaya başlayacak. Ama bunu nasıl yapman lazım biliyor musun? Nefeslerin arasında gereksiz duraklamalar yapmadan sürekli nefes almanı da istiyorum. Sürekli nefes alıp verdiğinde nasıl hissettiğini gör. Amaç duygularınla bir arada olmak. Hatta şu mantrayı bile tekrar edebilirsin. Ben tamamen buradayım. Ya da şöyle diyebilirsin. Ben tamamen şu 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 duygularımla buradayım. Ya da kendinizi en iyi ifade eden başka bir mantrayı kendiniz kullanabilirsiniz istediğiniz şekilde. Yalnız bu süreci sadece, bu pratiği sadece negatif duygular için yapmak zorunda değilsiniz. Pozitif duygular için de yapabilirsiniz. Çünkü çoğu zaman o kadar çok negatif duyguları bastırıyoruz ki bunlardan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı onlar bize entegre değil. Genellikle insanlar negatif duygularda bunu yapıyorlar. Aslında yapamıyorlar. Kaçıyorlar çünkü alışmışlar onlardan kaçmaya. Mesela seni ne kadar rahatsız ederse etsin, o olumsuz duygularla bir arada olduktan sonra o duygular hakkında daha çok bilgi edinmek istediğini tekrarla. Ve kendine o duyguyla ilgili bilgi edinmeyi hissettikten sonra, onu istedikten sonra kendine şu üç soruyu sor. Birinci soru, kendimi nasıl hissediyorum? O bilinci farkındalığınıza getirmek için çok güzel bir süreçtir. Yani olan biteni adlandırma süreci. İkincisi ise şu an yaşadığım aynı duyguyu daha önce ne zaman yaşadım? Ve bunu yapar yapmaz siz cevap aramadan aklınızın o cevabı akıp getirmesine izin verin. Yani aklının sana sunmasını bekle zihnin, sen yapma. Üçüncü soruda o şu an hissettiğim o duyguyu ilk hayatımda ilk, belki çocukluğuna bile geri dönebilirsin. İlk ne zaman hissettim? Ve gene dediğim gibi o cevabı sen vermeden aklının zihninin getirmesine izin ver. Biraz bekle. Onun sunmasını bekleyin. Belki hemen sunması, biraz sabredin. Çünkü süreçle ilgili farkına varılması gereken şey, en önemli şey aslında olanın olması gerektiği gibi olacağıdır. Olması gerektiği gibi ilerleyeceğidir. Ona güvenin. Yani bu sürecin en önemli şey noktası güven. Yani sizin yeniden onunla bütünleşmeniz için güvenmeniz lazım. Kendinize güvenmeniz lazım. Çoğu zaman o duygu durumumuzda, o yüklü olduğumuzda, o duygu durumunda genellikle bazen de travmatik deneyimleri deneyimleyebilirsiniz. Ama o olay gençken oldu. O zaman sen bilinçli farkındalığa sahip değildin. Şimdi oluşan zihnin o farkındalığın o zaman gelişmemişti. Sen o zihinsel benlik yerine o duygusal benliğin içindeydin. Çünkü senin zihinsel benliğin 8 yaşında falan oluşmaya başlar genellikle. 8 yaşından önce yaşadığınız herhangi bir duygusal bir durum varsa o duyguyu bir anıyla bütünleştirmeniz zor olacaktır. Onun için eğer 8 yaşından önce ise o duyguyu, ilk duyguyu hissettiniz, o anıyı hatırlamanız zor olacak. Sadece o duyguyu hissetmeniz büyük ihtimaldir. Ama bu da kötü bir şeyim değildir. Sadece kendinize güven. Kendiniz duygusal bakımdan bir travmatik bir deneyim yaşadıysanız kendiniz, belki o duyguyu adlandırmaya çalışırken o soruları sorduktan sonra kendinizi o anılarla birlikte bulabilirsiniz. O anıyı gözlemleyin. Ama ne kadar o anı kötü gibi gözükse de o anıyı sanki daha iyiymiş gibi iyi hissedebileceğiniz şekilde dönüştürün. Buna içsel çocukluğa dönüş çalışması deriz. Örneğin babanızın sizi terk ettiğine dair bir anıya kapıldıysanız şunu düşün. Sanki yetişkin olan senin küçük sana o anda yaklaştığını hayal et. Sanki seni O küçük sana iyi hissettirmeye çalıştığını düşün. Ne kadar o baban sana istikrarlı bir şekilde istenilen ebeveyn olmasa da sen onun yanına git, elini tut ve sen ebeveyn ol. Yani o içindeki çocuğa güvenilebilir baba figürü ver. Ve o çocuğa içindeki tüm duygu durumunu açıkla. Bu o içindeki küçük çocuğa o içindeki duyguların kişisel olarak algılamamasına yardım eder. Böylelikle o travma yaşadığın anıyı değiştirmeye, dönüştürmeye başlarsın. Çünkü şu an bulunduğunuz zamanda yaşadığınız her şeyin %99 çocukluk travmalarınızdır. İşte zihninize geri döndüğünüzde ve o deneyimi değiştirdiğinizde o travmaların kökleri vardır, dalları. Bunları da değiştirmeye başlarsın. Yavaş yavaş travmaların semptomları da gitmeye başlar. Şimdi size bir örnek göstereceğim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şu an gözünü kapatmanı ve derin nefes almanı istiyorum. Derin, durmadan nefes almanı istiyorum. Burnundan, duraklamalar olmadan. Çünkü bilincinin farkındalığın anda kalmasına yarar sağlar. Nefesine odaklanırsan. Hislerinden kaçamazsın böylelikle. Çünkü anına odaklanan sen bedenini de hissetmeye başlarsın. Çünkü bedenin de andadır. Anda olan tek gerçeklik şu andır. Ve hislerini hissetmeye başlarsın. Onlardan kaçamazsın. Belki gözünü kapatırsın. Dersin ki bazı endişelerim var. Örneğin bu hislerine karşı soru sor. Bu endişeye karşı ne hissediyorsun? Belki sırtında, göbeğinde, başka yerlerinde bir sıkışıklık hissedebilirsin. Bir baskı. Örneğin endişe dedik ya, belki içinde istenmeyen acılar vardır. Yani o duygunun ne olduğuna emin ol. İyi güzel bir şekilde adlandır. Belki kendini huzursuz hissediyorsundur. Bundan dolayı belki içinde o acı verici duygular vardır. O rahatsızlık duygusu içindeki acıdan geliyordur. Bazen özellikle o huzursuz duygulardan bahsetmeye başladığınca göz kapakların hareket etmeye başlar, kaşıntı gelebilir veya ellerin kolların hareket etmeye başlayabilir. Bunun da sebebi o acı verici travmatik duygular geldiğinde beden senin dikkatini dağıtmaya çalışır. Amaç odur zaten. Özellikle kendinize bir arada kaldığınızda, meditasyon yaptığınızda bu tarz hareketleri görebilirsiniz. Sürekli kaşınma hissi gelebilir mesela. Yani o zihninizdeki o duygulardan dikkatinizi alın, kafanızı dağıtın diye zihin yapar aslında onu. Fiziksel tepkileri getirir. Yani seni rahatlatmaya çalışır. Onun için dikkatinizi dağıtmayın kesinlikle onlar gelse de. Ne kadar o kaşınma hissi gelirse gelsin o hislerinize odaklanın ve anlat o his nasıl bir şey. Kendimi ne bileyim sanki toprağın üzerinde durmayan böyle sabit biri gibi hissediyorum diyebilirsin. Ve o hislerini de açıklarken kendine de ben tamamen buradayım, tamamen senleyim de. Bu dediklerini de zihnin içerisinde diyebilirsin. Dışarıdan sesli konuşmana gerek yok. Ve yavaş yavaş bunları yapınca o dediğim soruların da cevapları gelmeye başlayacak. Ve o cevaplar geldiğinde içine bak. O duygular senin neyi bilmeni istiyor? O cevapların içerisinde aslında istediğimiz senin o duyguların içerine gidip kaybolman değil. O duyguların asıl dışarı çıkmasına yardım etmek. Ve o duygular dışarı çıkacak ve bir sonraki soruyu soracağım. İlk defa bu soruyu, ilk defa bu duyguyu ne zaman hissettin? Unutma, her zaman zihnin önceden hazırlanmış bir senaryo verir. Onun için sen o cevabı verme, izin ver. Aklın, zihnin onu kendisi getirsin. Sen getirme. Biraz oturun, zaman verin. Belki bir anıya gideceksin. Kendine bak. Birinci tekil şahıstan mı görüyorsun yoksa dışarıdan biriymiş gibi mi görüyorsun kendini ya da o anıyı? Yani kendini direkt mi görüyorsun gözlerinden yoksa dışarıdan gözlemler halde mi? Çünkü eğer kendini Dışarıdan görüyorsan bilincin ayrılmış, başka benliklere bölünmüş demektir. O travmatik deneyimden dolayı bastırılmış duygulardan dolayı kendini o benlik algısının dışına çıkarmışsındır, farklı benlikler kurmuş olabilirsin. Eğer kendini o anlara gittiğinde birincil tekil şahsa ben algısıyla görüyorsan demek ki travmalarına yavaş yavaş bütünleşiyorsun demektir. Bazen ikisini de bir arada görebilirsin. Şimdi o çocukla birlikte kal ve otur. O duyguyu yaşa, kaçmaya çalışma. Artık kaçmamaya çalışma ve o duyguyla bir arada kalma zamanın geldi. O çocuğu duygusal olarak farklı hissetmesini sağlamak için yapabileceğin her şeyi yapma zamanı. Yani hiçbir şey yapma. O bir şey yapmak yerine o andaki o çocukla bir arada kal. Çünkü küçük çocuğu eline al ya da kucağına al, güvenli hissettir. Belki de o kendi çocuğun kendinin çocukluğun kucağında olması garip hissettiriyorsa o çocuk nasıl güvende olabilirdi onu düşün, o şekilde güvenli hale getir. Belki ışık olabilir, gelir ışık hüzmesi, belki bir melek gelebilir, onu elinden tutabilir ya da başka bir figür olabilir. Genellikle bu duygularla bir arada kaldığında kaçmak isteyebilirsin. Genellikle insanların işte o duygulardan kaçarak genellikle bağımlılıklara sürüklenmesi, içki içmesi, sigara içmesi ya da başka bağımlılıklara götüren işte budur. Kaçma isteğidir. Kaçmayacaksın. Sürekli o duygularınıza girerken nefesinizin sürekli alıp verildiğinden emin olun. O küçük çocuğun elini al, kucağına al ve asla bırakmayacağını söyle. Bazen o içinizdeki çocuğa benle gel, güvendesin dediğinde o içindeki çocuk hemen gelmeyebilir. Bazen hala güvensiz hissedebilir. Gerekirse onunla birlikte kalın, olumlamalar yapın. Ama o içindeki çocuk gelse de gelmese de sen bir şeyler hissetmeye başlayacaksın daha da çok. O içindeki duyguları tanımlayabileceksin. O içinde küçüklüğündeki, o çocukluğundaki senin duyguları aslında hissettikleri. Onun için kendinize kızmayın. Bu süreç zaman alabilir. O kendinle, o çocukluğunla bir arada kalmak aslında senin kendini ilk defa terk etmediğin tek andır. Kaçmadığın tek andır. Ayrıca bu içinde bulunduğun duyguları yazmak da çok güzel bir pratiktir. Bu senin duygusal bedeninin önemsediğini anlamına gelir. Bu o deneyimle bütünleşmene yarar sağlar. Ama bu diyeceğimi sakın unutmayın. Ne kadar sizi rahatsız edecek bir deneyim yaşarsanız yaşayın. O içinizdekiler sadece o tetiklenen anlardır. Yani aslında yaşadığınız her şey geçmişteki travmalarınızın yüzüstüne çıkmış halidir. Yani aslında hayatında sen hiçbir şey yaşamıyorsundur. Sen sadece çocukluğun yansımasını yaşıyorsundur. Bu kuralın hiçbir istisnası yoktur. İşte bunun için insanların küçük şeylere bile çok büyük reaktif olarak reaksiyon göstermesinin sebebi de budur. Sürekli hemen üzülmemizin, inkar etmemizin, sürekli başkalarını suçlamamızın sebebi budur. İçimizdeki hisleri sanki başkaları veriyormuş gibi hissederiz ama hayır. O senin küçüklük travmalarının sonucunda geliyor. Sürekli o içimizdeki hisleri başkası bize hissettiriyormuş gibi dışarı suçlamaya çalışırız. Ama bu sadece içimizdeki o duygusal bedenimizle birlikte olmama isteğinin sonucudur. Sadece o duyguyu getir, dinle, konuş. Bu kadar. Güzel gönlünüze teşekkürler, sevgiler, saygılar.